Evet arkadaşlar, sekiz bin beş yüz metrekarelik bir araziye getirdim sizleri. Aslında araçla arazinin içine kadar gelecekmişim. Yolu varmış ama e, yolu araba ilk defa geldiğim için aşağıda bıraktım. Keşke gelseydim ama ikinci gelişime araçla geleceğiz. Arazinin üstünden hemen yol gidiyor. Bak yolda görüyorsunuz zaten. Yerimiz dümdüz arkadaşlar. Balya'ya yirmi yedi kilometre mesafede. Gönen'e de yirmi yedi kilometre mesafede. Gönen'in Manyas'a ne kadar derseniz Manyas'ta yirmi beş kilometre. Gönen, Manyas, Balya üç ilçenin tam arasında bir yer. İnternet ve telefon full çekiyor. Yerimiz dümdüz. Yerimizin yolu kadastro yolu değil ama hem altından yol var hem üstünden yol var. Ulaşım sıkıntısı yok. Hemen şuradan beş yüz altı yüz metre ileride asfalta çıkıyorsun. yedi yüz metre ileride de köye çıkıyorsun. Köyün adını yine vermiyorum. Ee, baraja, Manyas barajına bir kilometre mesafede. Arazinin altında kendi suyu var. Hiç su sıkıntısı yok. Suyu var. Yol var diyebiliriz. Ee, diyebiliriz değil diyoruz. Yolu var. Yolu resmi değil yalnız. O kadar. Net. Hiç gözünüz kapalı bu yeri alabilirsiniz. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Bu yeri görmeden alabilirsiniz. Birinci tekrar. ikinci tekrar yapıyorum. Bu yeri görmeden alabilirsiniz. Üçüncü tekrar yapıyorum. Bu yeri hiç bakmanıza gerek yok. Görmeden alabilirsiniz. Yeri aldınız, beğenmediniz. Paranızı geri, geri iade etme garantisi veriyorum. Bu kadar net. Bir de antiparantez şunu söyleyeyim. Geçen Balya'da işte ben bunu yapıyorum. Ben değerli arkadaşlar, benim müşterilerim bilir beni. Ben yere gitmeden, görmeden hiçbir kimseye satmıyorum. Geçen bir yer kırk bir dönüm bir yer çektim. Sevgili izleyicilerim, şimdi sizlere sekiz bin dört yüz metrekarelik bir yeri göstereceğim. Ee, yol arazinin dibine kadar gidiyor ama buraya kadar geldik. Burada şurada sel götürmüş bir sorun var. Kepçeyle düzeltilmesi lazım. Gidemiyoruz mecbur. Arabayı bırakayım. Hemen şurada yüz metre ileride. Bakın burada bir dere var. Derede de su alttan akıyor şu anda. Onu da göstereyim. Bak burasında su var. Az az akıyor. Yani derede su birikir. Çünkü arazi derenin kenarında. İşte bak bu da su az az akıyor. Yerin altından gidiyor su. Arkadaşlar şimdi arazinin tam dibindeyiz. Bakınız su akıyor şırıl şırıl. Çok güzel bir su var, akıyor. Bak görüyorsunuz suyun akışını. Arazimiz de hemen şurası bakınız. Şimdi oraya çıkacağız. Evet. Ormanın içinde, meranın içinde. Bak burada aslında kaynak suları da var. Bol miktarda akıyor. O iki derenin arası arazi.
Bak. Arazinin altındaki su kaynağı. Burada da iki tarafta su var. Evet arkadaşlar, sekiz bin beş yüz metrekarelik araziye geldik. Arazinin altından bir dere geçiyor. Bir dere de yanı başından geçiyor. Arazi güneye cephe. Çok hafif, tatlı, meyimli. İnternet ve telefon full çekiyor. Burası Balya'da. Balya'ya yaklaşık burası yirmi beş yirmi altı kilometre mesafede. Köye de yedi yüz metre mesafede. Baraja da bir kilometre mesafede. Manyas Barajı'nda bir kilometre mesafede. Bak yerimiz burası dümdüz arkadaşlar. Pamukçuk ağaçları var. Evet. Ağaçlık, ormanlık, yemyeşil, havadar bir yer. Arkadaşlar arazinin üst kısmındayız. Buraya kepçeyle bir yol yapmışlar bakınız. Bak. Şimdi yolun nereye gittiğini bilmiyorum ama çok güzel bir yol yapmışlar. Yol devam ediyor arazinin. Yolu da işte burası. İki tarafa çıkıyor yol. Birisi köye çıkıyor, birisi asfalta çıkıyor. Evet. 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 Etrafı tertemiz. Bak karşıda kırmızı toprak ekilmiş. Burası da kırmızı toprak arkadaşlar. Bak hiç ekilmediği için böyle gözüküyor. Karşıda bak buğday ekilmiş. Koyunlar var. Burası bir ada gibi gerçekten. Manyas Barajı var hemen şu arka tarafta. Güneşin batış tarafında. Güneye cephe. Muhteşem bir yer. Bakınız ağaçları görüyorsunuz. İnan bol miktarda meşe ağacı da var. Kenar, hazine arazisinin içinde. Kenarı da orman arkadaşlar. Bak. Yol devam ediyor. Biz de şurada durup da bir drone çekimi yapayım şurada. Nefesini yemem. Dümdüz yer burası bak. Arkadaşlar arazimizin burası da mera. Yani fazlalık var yani. sekiz bin beş yüz metrekare bir beş altı dönümde fazlalık var. Yani on on iki dönüme yakın bir yer. Bakınız. Burası da boş. Dereye kadar burası boş bir alan. Burası, burası da hazine arazisi. Dereye kadar boş. Ee, burada salma sığırcılık yaparsınız. Koyuncu yaparsınız, keçi yaparsınız. Ee, araziyi komple istediğiniz şekilde ekersiniz. Kırmızı toprak çünkü bak. Alan burası. Kırmızı toprak. Evet. Bakınız.
Buradan dereye iniyoruz. Bakınız. Arkadaşlar işte araziden dereye iniyoruz. Bakınız derede evet suyumuz gördüğünüz gibi o biçim akıyor. İşte bak. Mis gibi su arkadaşlar bak. Buraya aslında kepçeyle büyük bir kuyu yapacaksınız. Kuyu. Buraya kuyu yaptığınız zaman hemen yaz kış su burada dolacak. İstediğiniz gibi basabilirsiniz. Bak su anı, şu kaynak suyu şu anda şırıl şırıl akıyor. Evet, dere boyuna gidiyorum şöyle bakınız. Oo. Komple bu alan size ait. Arasında sadece hazine arazisi var. Ve aslında buradan da bir dere geçiyor. Bak bu, bu dere de akıyor. İki tane derenin arasında bir ada gibi. Hemen arazimizde işte şurası arkadaşlar. Arkadaşlar burası da bak dere boyu. Ee, tam, burada harfiyat yapılmış aslında bakınız. Oradan bir yol geliyor. O, aslında o yoldan araziye de gidiş olur. Otlak bir yer burası. Hayvancılık için süper.
Kimse yok etrafta da. Bomboş.